Arkadaşlar 92. temel eğitim sorularını cevaplıyoruz. Yazılı sınav soruları A kitapçığı ve 26. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin göreviyle ilgili tutması muhtemel tutanaklar arasında değildir? Şüpheli ifade tutanağı. Neden? Çünkü biz ifade alamıyoruz özel güvenlik olarak, değil mi arkadaşlar? C şıkkı. 27. soru. Kontrol noktasında hangi cihazın bulunmasına gerek yoktur? Televizyon. 28. soru. 1 polis, 2 suçta zarar gören kişi, 3 jandarma, 4 faili gören herkes. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri suçüstü halinde faili yakalama yetkisine sahiptir? Hepsi arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4, yani polis, suçtan zarar gören kişi yani mağdur, jandarma, faili gören herkes. Herkes böyle bir suçüstü hali varsa faili yakalayabilir. E şıkkı. 29. soru. Motorlu devriye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C şıkkı yanlıştır. Suçların takip edilmesinde fazla etkisi yoktur. Hayır, tam tersi, çok fazla etkisi vardır. Çünkü araçla ulaşamadığımız trafiğin yoğun olduğu yerlere motorlu devriyeler çok rahat ulaşabiliyorlar arkadaşlar. Etkisi yoktur demek kesinlikle yanlış. C şıkkı. 30. soru. Aşağıdakilerden hangisi 6222 sayılı kanun kapsamında spor alanlarına sokulması yasak olan maddelerden biri değildir? Araba anahtarı. D şıkkı. 31. soru. Metro giriş noktasında görevli özel güvenlik görevlileri Hasan ve Mehmet'in şüpheli paket bırakıldığını fark etmeleri üzerine hangi davranışları yanlıştır? Şüpheli paketin kontrol edilmesi. Kesinlikle bomba imha ekibi çağrılmalı arkadaşlar. Hiçbir şekilde kontrol edilmemeli. A şıkkı. 32. soru. Aşağıdakilerden hangisi parmak izinin özelliklerinden biri değildir? Değiştirilebilir diyor. Bu kesinlikle değiştirilemez arkadaşlar. Hiçbir şekilde değiştirilemez. 33. soru. Aşağıdakilerden hangisi zor kullanma aşamalarından olan maddi güç unsurlarından biri değildir? Tabii ki silah.
34. soru. Kamu kurumunda devriye görevi yapan özel güvenlik görevlileri Melih ve Orhan'ın görev alanı içerisinde belirlenen bölgede belirli zamanlarda yerine getirdikleri devriye yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Planlı devriye. Önceden planlanmış ve kararlaştırılmış belli saatlerde atılan planlı devriye. D şıkkı. 35. soru. Site girişinde kurulmuş güvenlik noktasında görev yapmakta olan özel güvenlik görevlisinin aşağıdakilerden hangisi görevlerinden değildir? Site sakinlerinden aidatların toplanması. Bu kesinlikle bizim sertifikamız koruma ve güvenliktir arkadaşlar. Bu aidatları toplaması gereken kişi bina ya da site yöneticisidir. D şıkkı. 36. soru. Aşağıdakilerden hangisi olay yeri güvenliğini etkileyen faktörlerden biri değildir? Cumhuriyet Savcısı olay yeri inceleme ekibi. 37. soru. Aşağıdakilerden hangisi şüpheli şahıs tespitinde dikkat edilecek hususlardan biri değildir? Bina ve iş yeri gibi yerlere ziyaret eden gelen kişiler. Ziyaret için gelen kişiler. 38. soru. Bir resmi belgeyi sahte olarak düzenleyen, gerçek bir resmi belgeyi başkalarını aldatacak şekilde değiştiren veya sahte resmi belgeyi kullanan kişi ne kadar hapis cezası ile cezalandırılır? 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır arkadaşlar. D şıkkı. 39. soru. Aşağıdakilerden hangisi üst arama yöntemlerinden biri değildir? Arka üstü yatırılarak arama. 40. soru. AVM girişinde görev yapan özel güvenlik görevlileri Fuat ve Neslihan'ın içeri girmek isteyen ziyaretçilerle ilgili hangi davranışı yanlıştır? Ziyaretçilerin üstlerini elle arama. Biz özel güvenlik görevlileri olarak hiçbir şekilde elle arama AVM girişlerinde yapamayız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dedektörle X-ray cihazıyla arama yapabiliriz AVM girişlerinde. A şıkkı. 41. soru. Aşağıdaki sistemlerin hangisi fiziki çevre güvenlik sistemleri içerisinde yer almaz? Dedektör sistemleri.
42. soru. Aşağıdakilerden hangisi otomatik giriş kontrol sistemlerinden biri değildir? Bariyerler. E şıkkı. 43. soru. Film dozimetre cihazı hangi cihazla birlikte kullanılır? X-ray cihazı ile birlikte kullanılır. B şıkkı. 44. soru. İstenmeyen olayların gelişimini önceden belirleyebilmek, olay anını takip edebilmek ve kayıt altına almak ve olay sonunda kayıtlarda inceleme yapabilmek için aşağıdaki sistemlerden hangisi kullanılır? Kapalı devre televizyon sistemleri. E şıkkı arkadaşlar. 45. soru. Eşya kontrolünde aşağıdaki güvenlik sistem ve cihazlarından hangisi kullanılmaz? Tomografi cihazları. Bu hastanelerde kullanılır bildiğiniz gibi. 46. soru. Kanamanın ciddiyeti aşağıdaki hangi duruma bağlı değildir? Kişinin cinsiyetine bağlı değildir arkadaşlar. C şıkkı. 47. soru. 112 arandığında adres tarif edilirken nelere dikkat edilmelidir? Kaza yerinin tam açık adresi verilmelidir. Bu çok önemli arkadaşlar. Açık adresin verilmesi. E şıkkı. 48. soru. Hasta taşımadaki genel kurallardan hangisi yanlıştır? C şıkkı cevabımız taşımada ayak tarafındaki kişiler güçlü olmalıdır. Böyle bir şey yok. Bu yanlış bir şeydir. 49. soru. Solunum yolu zehirlenmelerinde ilk önce aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılır? Hasta temiz havaya çıkarılır ya da ortam havalandırılır. Ve 50. soru. Erişkin bir insanın dakika solunum ve nabız sayısı kaçtır? B şıkkı cevabımız solunum 12'ye 20, nabız 60'a 100'dür.